Karlı, fırtınalı bir hava. Keş Dağı'nın eteklerinde Türk siyasetinde iz bırakan Muhsin Yazıcıoğlu şüpheli bir kazayla aramızdan ayrıldı. Derdiyle dertlendiği milletiyle son kez hasbihal etmiş, helikopter yolculuğunda şehadete yürümüştü. Toprağı örten soğuk kar şehadetinde onun bedenini üşütmedi, ısıttığına inandırdı bizi. Zorlu, çileli geçen bir ömür, İslam'a ve Müslümanlara hizmet, ayağı tökezlemiş, dirilişini bekleyen Türkleri yeniden ayağa kaldırma hayaliyle geçen bir ömür. Anadolu'nun bağrından çıkan ve yine Anadolu'nun bağrında sonlanan ve içinde bulunmasına rağmen siyasetin sivri dilinden uzak, naif bir ömür. Soğuk hapishanelerde üşüyerek geçen ama ülküsünden asla vazgeçmeyen, ülküsü uğrunda nice zorlukları hiç tereddüt etmeksizin göğüs geren bir ömür. Evet, 11 sene önce aramızdan ayrılan Muhsin Yazıcıoğlu'ndan bahsediyoruz. Şehadet kendisine nasip olduğunda henüz 55 yaşındaydı. Peki nasıl bir hayat yaşadı? Anlatmak istedikleri neydi? Hayalleri neydi? Kısaca anlatmaya çalışalım. 31 Aralık 1954'te Şarkışla'da dünyaya geldi. İlk ve orta öğrenimini burada tamamladıktan sonra Ankara Üniversitesi Veteriner Fakültesini bitirdi. Eşiyle burada tanışıp evlenen Muhsin Yazıcıoğlu iki çocuk babasıydı. 1968'de Genç Ülkücüler Hareketi'ne katıldı. Aktif rol aldığı Ülkücü Hareketi'nde giderek yükseldi. Ülkü Ocakları Genel Başkanlığı'nda bulundu. 1978'de Ülkücü Gençlik Derneği'nin kurucuları arasında yer aldı. 1980 darbesi sonrası baskıcı junta ülkenin üzerine kara bulut gibi çökmüş, sağ sol ayırt etmeden gençleri ölüm makinesi gibi yutuyordu. Muhsin Yazıcıoğlu da hapishane çilesini çekti. 5,5 yılı hücrede, toplam 7,5 soğuk yılın ardından suçsuz bulunarak beraat etti. Cezaevinde yazdığı Üşüyorum adlı şiiri oldukça dokunaklıdır.
Güne gülümserken papatyalar, dualar gibi yükselir ümitlerim. Güneşle kol kola kırlarda koşarak, siz peygamber çiçekleri toplarken ben çeşme başında uzanmak istiyorum. Huzur dolu içimde, ben sonsuzluğu düşünüyorum. Ey sonsuzluğun sahibi, sana ulaşmak istiyorum.
Durun, kapanmayın pencerelerim. Güneşimi kapatmayın. Beton çok soğuk. Üşüyorum.
Hapishanede insanlık dışı iğrenç işkencelere maruz kaldı. Cuntacılar 26 gün boyunca çırılçıplak soyup işkence yaptılar. Yazıcıoğlu'nu bir sandalyenin üzerine çıkarıp T şeklinde bir kalasa kollarından bağlıyorlardı. Kalas tavandaki çengele asıldıktan sonra altındaki sandalye çekiliyordu. Havada sallanırken Yazıcıoğlu'nun çıplak vücudunun çeşitli yerlerinden elektrik veriliyordu. Bu insanlık dışı işkencelere maruz kalmasına rağmen Muhsin Yazıcıoğlu daha sonra yaptığı açıklamalarda devletime küskün değilim diyecekti.
10 yıla yakın cezaevinde kaldım. 5,5 yılı hücrede geçti. Günlerce gözümüz açılmadan ceryana verilip işkence gördük. Sonuçta dediler ki bize, sizin hiç suçunuz yokmuş, çıkın dediler. Bir gün bile ceza almadım ben. Ne kaderime küstüm, ne devlete küstüm. Çünkü inanmak, iman etmek varsa bir şeye, bedel neyse ona da katlanır. Ya Rabbi kahrın da hoş, lütfun da hoş dedik.
Yazıcıoğlu hapishane günlerinden sonra siyasette aktif rol aldı. Siyasi yasağa kalkan Alparslan Türkeş'le birlikte Milliyetçi Çalışma Partisi'ne girdi. 1991'deki genel seçimlerde Refah Partisi ve Islahatçı Demokrasi Partisi ile oluşturulan ittifakta Sivas'tan milletvekili seçildi. 1992'de yol ayrımı yaşandı. Yazıcıoğlu siyasi anlayışta uyuşmadığı gerekçesiyle 5 arkadaşıyla birlikte partisinden ayrıldı. Ayrılığının temelinde günlük kazanımların ön planda olduğunu söyledi. Öte yandan Türklüğü değil İslam'ı birinci planda tutması da partisiyle arasındaki belirgin görüş farklılığı oldu. Muhsin Yazıcıoğlu 1993'te Büyük Birlik Partisi'ni kurdu ve partinin genel başkanı oldu.
İşte beklenen gün geldi ve milli mutabakat çağrısı ses buldu, akis buldu.
1995'te yeniden Sivas'tan milletvekili seçildi. Vefatına kadar Büyük Birlik Partisi'nin genel başkanlığını üstlendi. 2007'de bağımsız olarak Sivas'tan milletvekili seçildi. Siyasi hayatı boyunca günlük münakaşalardan uzak kalmaya özellikle gayret eden Yazıcıoğlu, hal diliyle de davasının milletin davası olduğunu, siyasette tek gayesinin hizmet etmek olduğunu açıkça gösterdi. Kalplere dokunan şu konuşması anlatmak istediğimizi özetliyor.
Biz kardeşiz. Benim için şu Kürt, bu Türkmen, bu Alevi, bu Sünni, bu Çerkez, bu Laz, bu Boşnak yok. Benim için yaratılmışı severim, Yaradan'dan ötürü anlayışıyla insan var karşımda. Onun için de İnsanı esas alacağız.
Bütün bunların yanında siyasette dik duruşundan da asla taviz vermedi. 1996 yılında seçimlerden önce Müslümanları iktidarını önlediğiniz sözünü size söyletmeyeceğim diyerek Erbakan'ı destekleyeceklerini açıkladı.
Sizin iktidar olmanızı engellemek suretiyle efendim Müslümanların iktidarını önlediğiniz sözünü size söyletmeyeceğim.
28 Şubat'a giden süreçte olduğu gibi cuntacıların millet iradesi üzerinde baskı kurmaya kalkıştığı o günlerde de Muhsin Yazıcıoğlu dik duruşundan vazgeçmedi. Erbakan'a desteği yüzünden tehdit eden bir milletvekiline Muhsin Yazıcıoğlu
Seni kim gönderdiyse söyle ona. Muhsin Yazıcıoğlu 2 kilometreyi beklemez. Adamın yanına gelir ve kafasına sıkar.
diye cevap vermiş. CHP ile ilgili söylemleri de dikkat çekiyordu. CHP'nin halka inanmadığını, halka güvenmediğini söyleyen Yazıcıoğlu sen bela mısın diye tepki göstermişti.
Cumhuriyet Halk Partisi halka inanmıyor. Cumhuriyet Halk Partisi halkın iradesine güvenmiyor. Meclise Cumhurbaşkanını meclise seçtirmem diyor. O zaman halk seçsin diyorsun. Halkı da seçtirmem diyor. Sen bela mısın? Yani ne istiyorsun o zaman?
Yazıcıoğlu siyasi hayatının yanında özel hayatında da örnek bir insan olmaya çalışıyordu. Yazıcıoğlu bir programa giderken yoğun programı arasında makam aracında namaz kılacak kadar dini bir hassasiyet taşıyordu. Dünya hayatına ilişkin öğüt niteliğindeki sözleri de oldukça önemli. Yazıcıoğlu bir konuşmasında şöyle diyordu.
Bir saniyesine bile hakim olamadığınız, hükmedemediğiniz bir hayat için, bir dünya için bu kadar fırıldak olmanın anlamı yoktur.
Ve takvim yaprakları 25 Mart'ı gösteriyordu. Yıl 2009. Kahramanmaraş'ta halka hitap eden Muhsin Yazıcıoğlu vatandaşla vedalaşıp Yozgat'a gitmek üzere helikoptere bindi. Helikopter bilinmeyen bir sebeple düştü. 48 saat süren arama çalışmaları sonrasında helikopterde bulunan diğer kişilerle beraber Yazıcıoğlu'nun cenazesine ulaşıldı.
Biz Muhsin Bey'in karşısında helikopterle birlikte düştük.
Tamam, şu an neredesiniz beyefendi?
Bilmiyorum abicim.
Alo beyefendi.
Efendim?
Şu anda nasılsınız?
Valla ayağım kırık, çok pis. Herkes ölmesin, öldü.
Herkes öldü mü?
Evet.
Enkaz arama çalışmalarının yapıldığı yerden 115 kilometre uzakta bulundu. Yazıcıoğlu'nun vefatında FETÖ izi olduğu yıllar sonra ortaya çıktı. Arama çalışmalarının bilerek başka yerde yapıldığı, bazı belgelerin karartıldığı ve Yazıcıoğlu'na suikast düzenlenmesi talimatlarına ilişkin birçok kritik bilgi medyada yer aldı. Arama kurtarma çalışmaları devam ederken Kayseri Valisi Mevlüt Bilici, Yazıcıoğlu'nun yaşadığını ve ayağının kırık olduğunu, ekiplerin bölgeye intikal ettiğini açıklamıştı. Ancak gerçekte Yazıcıoğlu hayatta değildi ve bölgeye intikal eden bir ekip de yoktu. Yıllar sonra Bilici kendisine bu bilginin emniyet tarafından verildiğini söyledi. Bilgiyi veren Emniyet İstihbarat Müdürü Dursun Özmen'in FETÖ'nün emniyetteki en bilinen isimlerinden olan Ramazan Akyürek'le bağlantısı ortaya çıktı. Sıkça tartışılan konulardan biri de Yazıcıoğlu'nun kayıp eşyaları. Helikoptere binerken yanında olan siyah çantası, sim kartı ve silahı bir türlü ortaya çıkmadı. FETÖ elebaşı Fethullah Gülen'in kazadan 5 gün sonra yaptığı konuşmaysa oldukça dikkat çekiciydi. Alperen ve Liyakat başlıklı bir konuşma yayımlayan FETÖ elebaşı,
Aldanırsanız böyle kurban gidersiniz. Bir perşembe akşamı vefat edersiniz. Bir cuma günü cenazenize ulaşırlar.
Gülen'in bu sözleri suikaste itiraf olarak değerlendirildi. 15 Temmuz darbe girişimi sırasında Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın kaldığı Marmaris'teki otele düzenlenen saldırıda da yer alan Astsubay Üstçavuş Aydın Özsıcak'ın Muhsin Yazıcıoğlu içindeyken düşen helikoptere kısa sürede ulaşıp bunu diğer ekiplere iletmeyen ve helikopterin GPS cihazını sökerken görüntülendiği de iddialar arasında. Muhsin Yazıcıoğlu'nu ölüme götüren helikopterin hikayesi de dikkat çekiciydi. Büyük Birlik Partisi yönetiminin helikopter kiralamasını istediği iş adamından olumsuz yanıt gelince esrarengiz bir teklif geldi. Kendini Zafer diye tanıtan biri daha uygun bir fiyata helikopter kiralayabileceklerini belirtti. Yeni helikopterle ilgili Büyük Birlik Partisi yönetimine başkan minibüste gitsin ama o helikopterle gitmesin diye uyarı geldi. Ancak yeni helikoptere binilmesi kararı devam etti. Parti yönetimi parayı az kalsın denkleştiremiyor ve program iptal oluyordu. Ancak son anda ayarlanan parayla helikopter yolculuğu yapılmış oldu. Yazıcıoğlu ilk kez bir mitinge helikopterle gitmişti. Helikopterle gitmesinin nedeni ise bölgedeki adayların ve partililerin ısrarı oldu.
İşte ben de bugün çok sıkıştık. İlla ki Çağlayancerit'e gelecektim. O zaman dedik ki acı zulüm helikopter tutalım. Tutalım dediler. Ben burada Çağlayancerit başkanımıza, onun çok sevgili arkadaşlarına da teşekkür ediyorum.
Yazıcıoğlu'nun vefat ettiği kazaya ilişkin soruşturmalar ve dava süreçleri halen devam ediyor. Kazadan yaklaşık 2 hafta sonra şehit Yazıcıoğlu'nun son görüntüleri yayınlanmıştı. Üzerinde sadece gömlekle oturan Yazıcıoğlu miting bölgesine gittiği halka selam gönderiyordu.
En içten sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Allah'a emanet olun.
Muhsin Yazıcıoğlu 31 Mart'ta Kocatepe Camii'nde yaklaşık 700 bin kişinin katıldığı cenaze töreniyle son yolculuğuna uğurlandı. Vasiyeti üzerine cenazesi Taceddin Dergahı'na gömüldü.
En ağır bedelleri biz ödedik. Ben de birçok arkadaşım gibi 10 yıla yakın cezaevinde kaldım. 5,5 yılı hücrede geçti. Günlerce gözümüz açılmadan ceryana verilip işkence gördük. Sonuçta dediler ki bize, sizin hiç suçunuz yokmuş, çıkın dediler. Bir gün bile ceza almadım ben. Ne kaderime küstüm, ne devlete küstüm. Çünkü inanmak, iman etmek varsa bir şeye, bedel neyse ona da katlanır. Ya Rabbi kahrın da hoş, lütfun da hoş dedik.